Konuşmaya çok açıklar. Hani bir excuse me diye yaklaşmanız yeterli. Ya biz de neden bu kadar e, somurtuz? Biz aslında çok sıcakkanlı bir memleketiz. Hani merhaba nasılsın diye sorması ve cevap vermesi mümkün değil ama burada hayat o kadar yavaş akıyor ki bizim ülkemize kıyasla çok çok yavaş ilerliyor burada hayat. O yüzden çok daha doyumlu.
İngilizler çok gevezeler de. İnanılmaz sohbet etmeyi de seviyorlar.
O yüzden mi? Ha, o yüzden. O yüzden evet. Hani konuşmaya çok açıklar. Hani bir excuse me diye yaklaşmanız yeterli. <laughs> Bütün kanallarıyla size dönüyorlar.
Ee, özellikle hani benim mesela en çok şaşırdığım şeylerden birisi de otobüsten inerken kuş gibi herkes thank you, thank you, thank you diye.
Evet, evet, evet. Yani hani biraz eleştirdim aslında. Dedim ki ya bizim ülkemizde niye insanlar birbirlerine bu kadar kibar değiller? Ya da işte bir kasiyer mesela. Ee, hani alışveriş yapıyorsunuz, kasiyere merhaba diyorsunuz. Merhaba diyerek, merhaba nasılsın, nasıl geçiyor günün diyerek başlıyorlar burada. Ya biz de neden bu kadar e, somurtuz, biz aslında çok sıcakkanlı bir memleketiz, Akdeniz ülkesiyiz falan diye düşünürken sonra dedim ki çok kalabalığız. Yani bir otobüse Türkiye'de hayal ettim. Binerken e, herkesin adama e, yani şoföre e, şeyi sorması, e, e, hani merhaba nasılsın diye sorması ve cevap vermesi mümkün değil ama burada hayat o kadar yavaş akıyor ki çok yani istemeseniz de mindfulness yaşıyorsunuz burada. Her şeyin böyle her anın tadını çıkararak. Ee, hani hani insan çokluğundan mıdır e, bilemiyorum ama bizim ülkemize kıyasla çok çok yavaş ilerliyor burada hayat. O yüzden çok daha doyumlu e, yaşıyorsunuz anınızı. Dediğim gibi hani bunu belki zaman gösterecek. Buna tabii sebebin e, bizim ülkemizin çok kalabalık ve çok fazla insanın, çok fazla hizmet sektöründe çalışan az insanın olmasından mı kaynaklı bilemiyorum ama burada <laughs> e, hani iletişim e, konusu çok güzel. Çok tatmin edici.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.